Evet, şu anda taşıyordur minibüsümüz. Konilerimiz burada. Trafik işaretimiz burada. Adamlar yürüyor. Taksi bir gidiyor. Arabamız gidiyor. Çok güzel araba. Şam'da bu Kango'dur. Aynamız burada. Teybimiz açık. Her şey kapalı. Her şey burada. Tren sesi geliyor. Nereden geliyorsa bilmiyorum. Bir yerden geliyor işte. Bakıyorum bulamıyorum. Neyse. Bakıyoruz. Araba geçiyor. Kamyonet geliyor işte. Adamlar yine geçiyor. Az önce bahsettiğim gibi. Poşetimiz var arabada. Birazcık da almış araba. Tren sesi yine geldi. Bilemiyoruz nerede olduğunu. Neyse. Şimdi motoru sonra da görüyorum. Hop geliyor vum diye. Dedemiz içinde yıldızlı Toros Fiat geçiyor. Fiat geçiyor. Babam burada.
Oğlum ışığı niye kararttın sen?
Hangi ışığı?
Dörtlüsünü. Ha?
Şimdi minibüs geçiyor. İşte arabamız çalıştı. Babamız geldi. Sürüyor işte. Neyse ben hiç bozmayayım videoyu. Bekleyelim şöyle.
Bu ışığı karartma, tamam mı?
Evet. Dedi babamız. Ha, taksimiz geçiyor. Nerede kaldıysak. Fiat geçiyor yine. Şey geçiyor. Adı neydi? Broadway. Toyota. Bunun adını bilmiyorum. Kangomuz geçiyor. Bizim aynı Kango'dan. Arabalar geçiyor işte. Tofaş geçiyor. Sakla Tofaş herhalde. Bilmiyorum İsmini. Gerçi sadece Tofaş. Adamlar geçiyor işte böyle. Evet, gördüğünüz üzere. Işığımız var arabada. Dörtlümüz yanıyor şimdi de. Adamlar yürüyor.
Bu kadar uzun bir video hazırladım. Gelip bakın. Tam 10 dakika yapacağım bu videoyu. Aa, Fat geçiyor. Aynı araba. Oradan gidiyor. Baba adını bilmiyorum. Neyse. Burada Tanır amcam da var. Bu da araba işte. Fuat var. Taksi geçiyor. Jeep var. Danger. Manger mi bilmiyorum. Nanger herhalde. Yok. Hı. Evet. Tofaş geçiyor yine tepli herhalde. Bilmiyorum. Bunu Tofaş. Hı. Motor. İnsan geçiyor işte. Bak. Motor. Hadi yürü baba. Süpersin, adamsın ben. Eğer yan bir olana kadar yapacağım bu videoyu. Beyinleri iyi yapıştırın gençler. Yapıştır. Hadi herkes 100.000 beğeni gidip yapıştırıyor. Herkes 100.000 beğeni yapsın. Eğer bu videoyu izliyorlarsa. Herkes şimdi gidiyor. Şöyle bir işaret var. Göstereyim size. Böyle bir işaret var. Yapıştırıyor. 100.000 beğen. Ha, şimdi telefonum elimde, zaten o kadar video çekiyorum. Hadi bir destekleyin. Hadi başlıyoruz. Motorumuz geçiyor. Toros geçiyor. En kötü araba. Birazcık kırılmış. Araba geçiyor. İnsanlar geçiyor. İşte her şey böyle bu çevrede. Aa, yukarıda tavanımız var. Işığımız. Ford'umuz geçiyor. Toyota. Bu Toyota mı? Yok. Değil ama bilmiyorum ismini. Bu ne bilmiyorum. Mercedes'tir. Aa, Tofaş park ediyor önümüze. Hı. İşte herkes böyle mutlu mesut. Ay, Broadway. Bilmiyorum. Bu şey değil mi? Neyse. Kango en çok güzel süslü ama bizimki daha güzel. Bakın ben böyle mutsuz çıktım. Bir destekleyin. Bir beğen atın. Herkes 100.000 beğeni yaptı mı? Süpersiniz.
Jandarma geçiyor. Otur baba. Baba bir şey yapmadı değil mi? Yok. Hoppa Broadway. Her şey böyle. Yap baba. Hoppa. Fuat var. Fiat mı? Aa, üzerinde markası yazmıyor. Ha evet. Fuat. Bilmiyorum. Toyota'dır. İyi göremedim de. Hoppa. İşte her yer burada. Hadi bir destekleyin ya. Evet. Hadi ben hiç konuşmuyorum, izleyin siz sokağa. Hadi ben 7 yaşındayım. Hadi 7'ye geldi. Hadi yapıştırın beyinleri. 100.000 beğeni yapın. Siz yeter ki 100.000 beğeni yapın. Yaparız. Şimdi benim en sevdiğim renk ne biliyor musunuz? Gri. Şimdi günün sorusu geliyor. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ben Amasya'da yaşıyorum ama siz ise nerede yaşıyorsanız. Mesela Amasya'da yaşayabilirsiniz. İstanbul'da, Ankara'da, Kırıkkale'de, Afrika'da nerede yaşıyorsanız. Amerika'da yaşayabiliyorsanız. Bir de ne en çok sevdiğiniz şehir? Ben Amerika'yı seviyorum. Los Santos. Bilir misiniz orayı bilmiyorum ama GTA 5'te oyun var ya. Orada o şey Amerika'da oynuyorsunuz. Amerika bayrakları asılı yerlerde. Hoppa. TikTok, TikTok.
Evet, arabalar geçiyor şu anda. Konuşmayı yapmadan da duramıyorum da. Bu benim şey mi? Yok. F onun plakası. Geç abim. Ne kötü arabalar abi var ha. Hep Lamborghini, Zentorno, Bugatti. Bir de onun adı neydi unuttum da. Başka spor arabası daha vardı. Ona yorumlara girin yazın. Aa, çok güzel taksi. Tofaş severiz baba. Tofaş mıydı? Bilemedim ama. Yok değil mi? Tofaş'tı bir de. Patlattım. Süper. Kamera severiz. Şimdi oyun oynardık. Dış dış diye. Abi geç. Korkma lan. Bas lan. Aa dur araba. Bir de yapayım diye kork. Hoppa. Videoyu çekeyim.
Oo, polis arabası. Severiz. Tofaş. Patlatsın beyni. Lan bu Tofaş değilmiş. Tofaş sandım mı ya la? Broadway. Bir de bir değişik. Önü başka Broadway, arkası başka Broadway. İki tane Broadway var. Yürü lan. Oha. Oha. Sen bir salak mısın, manyak mısın? Çok güzel jip lan. Kaç lirayla alır bunu? Manyak adam. Şöyle dedim çocuklar. Hı. Yapıştırın baba. Böyle tofaş mı olur ama yine de çok güzel. Kargocu çekil lan. Çarpacağım bize.
Hızlı git lan. Çocuklar, size o kadar şey yaptım ki yoruldum resmen, arabaya oturacağım. Alın, izleyin siz. Broadway severiz. Taksi severiz. Misafirler hoş geldiniz. Ha, birisi o misafir. Abi polis abi. Senin videonu çekiyorum. Kızmazsın değil mi? Ford senin videonu çekiyor. Vallahi çekmek zorunda kaldım. Abi. Hadi.
La Fener. Sevmeyiz. Fenerbahçe ise de püf, her yerde görürsünüz ama sakın Fenerbahçeli olmayın. Hep Galatasaraylı olun. Ben de Galatasaraylıyım, çok güzel. Fenerbahçeli olanlara sakın yaklaşmayın. Yoksa kötüler size. Hep dışlarlar. Toros. Toros baba, Toros, Toros. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oy Allah. İşimizi bir kere yakala. Oha diyeydin hadi. Manyak bir motor sürme. Ve de